Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber My Summer Car oynuyoruz. Geçen de arabam çok arızalandı. Hiçbir şeyim kalmadı. Ben de yeni hesap açtım. Birazcık kasıyor, kusura bakmayın. Yeni yüklediğim için. <clears throat> Bunu alalım. Onu oraya taktık. Bismillah dedik, başladık. Şunları şöyle sıkalım. Allah'ım ya. Tamam. Bununla bir işimiz kalmadı. Dedik de başladık. Hızlıca radyatör taktım. Lan! Şimdi bunu alıyoruz. Ve cuk diye oturtturuyoruz. Bu dispiritör. Karbüratör mü? Yok, dispiritör doğru. Söyledim. Onu taktıktan sonra şunu alıyoruz. Şunu ağlıyoruz. Ya tabletim niye yapış yapış ya? Videodan sonra temizleyeceğim tabletimi. Yapış yapış abi. Sonra bunu takıyoruz.
Ne yapıyorsun lan?
Bunu taktıktan sonra şunu alıp takıyoruz. Bakın bu.
Öpmedim mi? Öptüm ya yanağından.
Sonra ondan sonra bunları takalım. Spark plug.
Şunu da takalım.
Geride gelecek.
Şimdi gidelim. Bunları da takalım.
Vardı. AVM falan
Bu bölüm araba bitirme sadece. Sadece.
da yemeği falan
Arabayı bitireceğiz, kapatacağız.
Şimdi
Çiki taka, çiki çiki taka. Kış bölümü açmayacağım. Öyle çok kötü oluyor. Yaz bölümünde biz devam edelim. Daha sonra ne takıyorduk? Heh, şu. Şuraya takıyoruz. Bunu şimdi değil. Onu bunu alıyoruz. Onu buraya takıyoruz. Sonra bir de onun vidasını sıkıyoruz. Ondan sonra bunu takıyoruz. Takamıyoruz. Aküyü takalım bari. Elimize yapışmaz. Ha, şunu takıyorduk galiba. Aynen. Bir tane bunu takıyorduk. Ondan sonra bir de şunu takıyoruz. Onu oraya. Şunu da şuraya. Tamam. Ondan sonra bunu alıyoruz. Şuraya takıyoruz. Heh, bir de bu var. Bunu alıyoruz. Buraya takıyoruz. Onların vidası yok. Bunu da alıyoruz. Şuraya takıyoruz. Bunun da vidası yok. Bunun vidası var. Şu aşağı oluyor bu. Burada takabilirsem eğer takacağım. Heh, taktık.
Tamam. Oranın vidasını da sıktık. Motorla ilgili tek bu. Bir de şu kaldı. Filtre. Filter diye geçiyor. Bir tanecik vidası var. O da tam ortada. Ondan sonra benzin. Ondan sonra bunu koyuyoruz. Şunu alıyoruz. Sonra sıkıyoruz onları. Bir de şunlar var. Bunlar çöp. Şimdi burası bitmedi daha. Şu var. Bunları da sıktıktan sonra iç kısma geçiyoruz. Araba bitti. Şöyle göstereyim size. Diyelim araba vites 1'de. Siz arabayı kapattınız, çalıştırmayı deniyorsunuz, araba çalışmaz. Arabanın vitesini boşa almanız lazım.
Şu arabayı şöyle park edelim. Evet. Şunu dışarı çıkar. Tamam, bitti. Bu bozuk geliyor size. O bozuk. Onun için bir kez kapağı açıp kapatacaksınız. Ve tamam. Bitti. Bu kadardı. İç dış komple bitti. Yani arabamız. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Görüşürüz. Bay bay.